Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni takipçi hilesiyle karşınızdayım arkadaşlar. üç site var arkadaşlar. Ee, üç siteyle çok güzel takipçi alabilirsiniz bu sitelerden. Hmm, Hemen size göstereyim. üç site var. Aç, aşağıda linkini bırakacağım size açıklama kısmında. Oradan girebilirsiniz arkadaşlar. Bir sorun olursa bana Instagram'dan yazarsınız. Ben bir çözüm bulurum. Aslında yazanlar çok oluyor yani iki üç kişi yazıyor bana. Bunu nasıl yapabilirim? Evet arkadaşlar, birinci sitemiz bu. Rusça olduğu için hemen çeviri, çeviri yapıyoruz. Burada zaten parayla alabiliyorsunuz. Bir de bedava var. Burada arkadaşlar beğeni istiyor sizden, yani sadece beğeni gönderebiliyorsunuz buradan. Bayağı bir gönderiyor kendisi, yani iki yüz üç yüz otomatik kendisi olarak gönderiyor. Ben dün akşam bir post paylaşmıştım. Hemen ona gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu paylaşmıştım. Hemen kopyalıyoruz buradan. Siz istediğiniz <clears throat> istediğiniz fotoğrafı yapabilirsiniz arkadaşlar. on altı beğenisi vardı arkadaşlar. Hemen bir burada yapıştıktan sonra ben robot değilim diye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hemen aşağıda çalıştırmak, pardon, çalıştırmak. Evet, çalıştırıyorsunuz işte orada. Hemen göstereyim. on altı beğenisi var, hatta on yedi. Geçeceğiz arkadaşlar oraya. Çalıştır diyorsunuz. Evet arkadaşlar, hep en aşağıda kontrol ediliyor şimdi arkadaşlar. Burada bakıyor hangi profil veya kaç tane beğenisi var. Durum ne? Durum orada hata verebilir arkadaşlar. Ondan sonra en alta hızlandır diye var. Ona bastıktan sonra göndermeyi hemen başlıyor. iki yüz üç yüze kadar falan gönderebiliyor arkadaşlar. Buradan Rusça bilmedik, bilmediğimiz için orada en köşede çevir var. Onu, oradan çevirimi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar evet, on yedi tane beğenisi var. Ee, profil zaten benim profilimde o. Hızlı anlatma, anlat, öyle bir şey yazıyor işte. Oradan siz okursunuz. Ben okuyamadım tam olarak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz göndermeye devam ediyor. İşte buluyor işte hangi kim göndersin, kaç tane göndereceğini. Site kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Hemen bir yenilelim. on altı tam daha gelmemiş. Hemen bir yine oraya gidelim. Evet arkadaşlar, durum hata diyebilir arkadaşlar. Orada aşağıda dur var, bir de onun altında hızlı var. Hızlandır işte. Ona basacaksınız. Hızlandırır o. Ben hemen gelene kadar hemen bir şey yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on sekiz oldu. Ben bir şey yapayım arkadaşlar. Yenileyim bu sayfayı. Devam et diyoruz.
Bir bakalım. Yenilince zaten öyle geliyor. Evet arkadaşlar, yirmi iki oldu hemen. Hızlandır diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kendisi direkt hızlandırıyor. Hemen göstereyim arkadaşlar size. Evet, yirmi dört oldu. Yenileyim. yirmi beş oldu. yirmi yedi. İşte arkadaşlar hızlı geliyor, yavaş geliyor. Sitede biraz yavaşlık olabilir. Çok yoğunluk oluyor ara sıra. İşte arkadaşlar otuz bir tane gelmiş şimdiye kadar. Hemen otuz bir. Evet arkadaşlar, e, videonun sonunda bana yazan iki üç kişiye takipçi gönderiyorum. Video sonunda zaten gösteriyorum. Hmm, evet elli oldu arkadaşlar. Hemen bir elli beş hatta oldu. Yeniliyoruz. elli altı, elli sekiz. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu böyle gönderiyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen bir bakalım. Sonra ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, bu site fake hesap istiyor. Fake hesabı açıp girebilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz. Fake hesapla hemen ben bir giriş yapayım. Size hemen gösteririm. Evet arkadaşlar, fake hesapla giriş yaptıktan sonra yüz takipçi, iki yüz elli beğeni, ee, başka neydi, neydi? İşte yirmi beş yorum, bilmem başka bir şey bir şey işte izlenme var, resel izlenme var, o var, o var. Hepsi var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ben hemen bir giriş yapayım bu hesap, fake hesapla. Burada biraz yavaş olabilir. Kendisi zaten giriş yap-, işlemi iki dakika sürebilir diyor. Buradan hemen girdiğinizde iki yüz elli beğeni, yüz takipçi, yirmi beş yorum, el, pardon, beş yüz izlenme, be-, iki bin beş yüz resel izlenme, hikaye izlenme, başka bir şeyler de var orada. Evet arkadaşlar, ben burada hemen takipçiyi gönderiyorum kendime. Biraz yavaş gelebilir, onda şey yapmayın. Saniyesiyle geliyor arkadaşlar. Hemen bakalım. on beş tane diyoruz. Orada bizim yüz tane hakkımız var. yüz taneyi tam yazacağız arkadaşlar. Ya da sen istiyorsan yavaş yavaş gelmesini istemiyorsan orada on beş on beş on beş gönderebilirsin. Sıkıntı yok. Ee, zaten bir saat içinde hepsi gelecek arkadaşlar, yüz tane. Şimdi bunda hemen süresini veriyor. Ondan sonra yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Biraz site yavaş olduğu için gönderecek. Hepsi kanıtlı olarak arkadaşlar. Şimdi yorumlara bakıyorum ara sıra yalan, küfür ederek yalan diyor. Bilmem senin şöyle yapayım yalan ne atıyorsun falan diye. Video sonuna kadar izlerseniz zaten anlarsınız video nasıl olduğunu ya da nasıl gönderdiğimi. Takipçi isteyen varsa yani, e, like atın, abone. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi hemen. Daha gelmeye devam ediyor zaten böyle.
Bu zaten biraz yavaş olduğu için bir saat içinde belki bu yüzü tam tamamlar. Şimdi kırk bir diyor da orada o robot olduğu için kırk bir kırk beş diyor. Ondan sonra kendisi yavaş yavaş gönderiyor. Hı, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi beğeni iki yüz otomatik olarak iki yüz seksen iki tane göndermiş şimdiye kadar. Zaten devam ediyor, bu beş yüze falan kadar gider yani, otomatik kendisi atıyor. O yüzden sayısı belli, bir anda on K da atabiliyor, bir K da atabiliyor. Değişiyor işte, kanıt olarak gösteriyorum arkadaşlar. Sonra yorumlara gelip videoyu tam izlemeden yok yalan bilmem şey bilmem şey yazıyor. Videoyu sonuna kadar izlersen zaten anlarsın. üç linkini de aşağıda bırakıyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok, çok sevinirim. Like atarsanız. Şimdi bazı arkadaşlar izliyor. üç kişi, üç yüz kişi izliyorsa bir tane abone geliyor. beş bin pardon beş yüz izlenirse beş, üç, dört tane geliyor. Bu videoda çekerken üç yüz otuz üç olacağız. üç yüz otuz üç abone oluyoruz. Yani ol, olmuş oluyoruz. Bu video sonuna dört yüz olursak çok sevinirim. İzlerken hak zaten arkadaşlar tamamlandı. Konuşamıyorum ki tam olarak. Beğeni gönderiyoruz arkadaşlar. O takipçi kredimiz sıfırlandı. O bir saat içinde yeniliyor ya da bir saat bir gün değişiyor. Ben orada zaten gösteririm size ne zaman yenilen-, yenilendiğini. Bir evet iki yüz elli beğeni bunu gönderelim arkadaşlar. Evet. Kopyaladık arkadaşlar. Burada yapıştırıyoruz. Burada arkadaşlar beğeni gönderildi, başarılı oldu, başarısız oldu. Orada hepsi gösteriyor arkadaşlar. En aşağı iniyoruz hemen. on tane diyor. Yok, biz yüz tane istiyoruz. Zaten iki yüz elli tane hakkımız var. O yüzden iki yüz elliyi bas yazacağız. Ne kadar orada krediniz varsa orada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Göndermeye başlıyoruz. Arkadaşlar buradan çıkmıyorsunuz. Ben çıktığım için orada başarısız dedi bana. O yüzden onu fark ettim. Şimdi buradan söyleyeyim de. Bu arada ben seslendirme video yapıyorum. Seslendiriyorum bunu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi göndermeye başladı. elli altı tane oldu hemen. altmış üç tane oldu. Sen gelmeye devam ediyor hepsi. Yani sınırsız beğeni kasm-, kasmış gibi bir şey olacak bu. Yani o iki yüz elli tane gönderiyor. Diğer birinci site otomatik olarak kendisi gönderiyor. Yani değişiyor. Bir anda beş bin de gönderebiliyor. Bir anda iki tane gönderebiliyor. O şansa bağlı, öyle diyebiliriz size. Ben o uygulama, bu uygulama, bu siteden çıktığım için bana başarısız dedi. O yüzden çıkmayacaksınız. Bekleyeceksiniz hepsi gelene kadar. Orada hangisi başarılı oldu hepsini izliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben bir yoruma denemek istiyorum sizinle. İşte ka-, çalışıyor mu çalışmıyorsa, çalışmazsa sonra girip yorumlara küfür etmeyin.
Evet arkadaşlar, hemen son attığım posta bir yorum gönderelim. Burada arkadaşlar şey gönderiyor, yani emoji yorumu değil. Normal işte çok iyi, e, bilmem vay be. Böyle işte kendisi otomatik olarak yazılmış, yani kendini de ekleyebiliyorsun işte bilmem şunu etiketliyorsunuz ya. Bir çekiliş oluyor diyelim ki bunu etiketle diyor, diyorlar ya. Orada kendiniz o hesabı etiketlemek adıyla orada ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlat diyoruz. Devam, devam et diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş gönderiliyor. Zaten video bayağı uzadı. Ben fazla <laughs> konuşmayayım. Hmm, evet. Ben gelene kadar hemen geleyim. Evet arkadaşlar, üç tane yorum başarılı oldu. Hemen gördüğünüz gibi üstte geldi. Vay be işte çok bu adamı bayıldım falan. Hepsi geliyor yani otomatik olarak. Ee, Evet arkadaşlar, bu site bu kadardı yani. Bu siteden daha fazlasını yaparsınız siz. Ben vakit olmadığı için bir de video fazla olmasını istemezdim. O yüzden ikinci, üçüncü sitemize geçelim arkadaşlar. Bu da bunu denemiştik diye biliyorum ya. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bu seslendirme olacak. O üçüncü siteye de siz de giriş yapıp böyle yüz takipçi, iki yüz aynı siteye benziyor ama farklı ikisi. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi bayı takipçi bu. Diğeri de farklıydı. Ee, bu ikisinde de kredi var. Ben denemek istedim de yani video uzanı, uzar diye bıraktım. O yüzden siz yaparsınız. Üçüncü linki zaten kendiniz yapıp girersiniz. Gördüğünüz arkadaşlar bu Fenerbahçe arkadaşımız Sergen Yalçın. Sergen Yalçın. Evet arkadaşlar. Burada bana iki arkadaş yazmıştı. Bana takipçi gönderdi. Zaten burada yaz, yazdı bana. Ee, kaç tane? yüz tane falan gönderelim buna. Top Follow'dan gönderiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten gö- göstermiştim size. Videonun sonuna, sonunda bir önceki videomda sonuna bir kod bırakmıştım. Yani oradan bakabilirsiniz. Kod bırakmıştım. Orada beş yüz elmas kodu var. Onu alan var mı? Onu merak ediyorum. Aşağıda yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü yani alan varmış da orada öyle, öyle gösteriyor. Alan varsa hemen yoruma yazsın. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımıza hemen bir elli tane gönderelim hemen bir kez. Yet-, yettiği kadar hepsini gönderiyoruz. yetmiş tane gönderelim bence ya. Çünkü jeton yetmiyor. Evet arkadaşlar, hepsini gönder-, gönderdik işte. Yeniliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi gelmeye devam ediyor işte, gidiyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Söz verdiğim gibi bin abonede değişik bir takipçi hilesi gelecek size.
Bu arada çok kişi böyle link veriyor ama para kazanıyor o linkten. Yani öyle diyeyim. Ben normal kendi linkimi bırakıyorum burada. Yani para kazanmak benim işim değil yani, öyle diyeyim. Size linki bırakıyorum. Bu basın direkt siteye giriyor. otuz üç takipçisi var arkadaşlar. Bu da bana yazmıştı. Zaten video sonuna kadar göstereceğim size nasıl şey yaptığını. Bu arkadaşlar bu videonun video bu uygulamanın videosu da kanalda var. Aşağılardan bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada beş yüz kredimiz var. Hemen buradan gönderiyoruz arkadaşlar. Burada fark etmez. Yabancı profil yaparsanız çok iyi olur. Ben işte kaç tane profilim var? yüz kaç tane gönderiyorum? yüz yirmi beş tane yeter. yüz yirmi, yüz yirmi iki tane. yüz yirmi iki tane gönderdik arkadaşlar. Gelene kadar arkadaşlar ben biraz bekleyeceğim. Video bayağı uzadı. Gelene geldiği zaman açarım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk altı on tane atladı. Bu yavaş yavaş geliyor zaten. Ee, video sonuna gösteriyorum zaten. Şimdi bu burada işim çıktı. O yüzden bırakıp gidiyorum. Sonra gelene kadar görürüz kaç tane olduğunu. yetmiş dört oldu hemen. Bu diyor bu kadar, buraya kadar izleyen varsa yoruma ne yazsın ya? Beşiktaş yazsın. Yoruma Beşiktaş yazsın. Yazdığı zaman Beşiktaş yazsın. Dakikasını belli etmesin. Beşiktaş yazana takipçi göndereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yazmış işte. Ee, abi bilmem şu yüz tane gönderir misin? Ben sana yüz yirmi iki tane gönderdim. Hatta iki yüz tane kadar gidebilir o. Ee, hemen bir yorumlara bak. Arkadaşlar yorum atanlara hepsine bakıyorum zaten. Kalp atıyorum. Hepsini şey yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu arkadaş istemiş. Hemen ona gönderdik. Diğer arkadaş da istemişti. Talha, onu yüz tane gönderdik. iki bin dört yüz takipçisi oldu. Hemen bunu da bakalım. Evet arkadaşlar iki yüz kaç oldu bakayım. yüz otuz için yeniliyoruz. iki yüz oldu. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video ne ile ilgili olsun ona yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sorun, bir şeyiniz olur olduğu zaman bana yazarsanız ben oradan cevaplarım size arkadaşlar. İşte iki, bu videoda iki takipçi gönderdim. İki kişi takipçi gönderdim. Bir sonraki videoda kimi göndereceğim siz karar vereceksiniz. Kendiniz kendi Instagram adınızı yazacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olun lan artık ya. Görüyoruz beş yüz kişi izliyor. iki üç tane abone geliyor. Hadi Allah'a emanet olun.